Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada manavdan alışveriş yapmak, genellikle ortak bir yaşamın ve paylaşmanın simgesidir. Bu rüya, rüya sahibinin yakın çevresiyle ya da bir başkasıyla, bazen gönüllü olarak bazen de zorunluluktan dolayı birleşeceğini ve birlikte bir yol alacağını ifade eder. Acıların ve sevinçlerin paylaşıldığı bir döneme işaret eder. Manavda alışveriş yapmak, ayrıca kişinin çevresiyle iyi anlaşacağı, birlikte hareket edeceği ve ortak amaçlar doğrultusunda güçlü bağlar kuracağı anlamına gelir. Hem maddi hem manevi anlamda yardımlaşma ve destek olma durumunu vurgular. Bu rüya, işbirliğine, güçlü ilişkiler kurmaya ve sorunları birlikte aşmaya delalet eder. Rüyada manav görmek, genellikle bol ve helal kazancı simgeler. Manav, kolay elde edilmeyen ancak sürekli ve kalıcı rızkın işareti olarak kabul edilir. Bu rüya, kazancınızın ve sahip olduğunuz zenginliğin, uzun vadede devam edeceğine, hem maddi hem manevi anlamda güvenli bir yaşam süreceğinize delalet eder. Ayrıca, manav görmek, rüya sahibinin sahip olduğu zenginliği doğru bir şekilde kullanarak, başkalarına da fayda sağladığını ve elindeki nimetlerin kıymetini bildiğini ifade eder. Sadaka verme, yardımlaşma ve din yolunda hayırlı işler yapma anlamına gelir. Bu, kişinin ruhsal açıdan temiz ve helal yoldan kazanarak, Allah'a şükrettiği bir yaşam sürdüğünü gösterir. Sağlık açısından da, rüyada manav görmek afiyette olmayı, uzun ve sağlıklı bir ömrü simgeler. Bu rüya, genel olarak huzurlu bir yaşamın ve manevi olarak doğru yolda olmanın işaretidir. Rüyada manavdan meyve almak, genellikle mutluluk, huzur ve hoş sohbetlerle ilişkilendirilir. Bu rüya, rüya sahibinin afiyette olacağı, gönül hoşluğu ve huzur içinde bir döneme gireceğini işaret eder. Aynı zamanda rüya sahibini mutlu edecek, kalbini çarptıracak güzel olayların yaşanacağına, çevresindeki insanlarla tatlı sözlerin ve keyifli anların artacağına delalet eder. Meyve almak, genellikle tatlı, keyifli ve olumlu gelişmelerin habercisi olarak kabul edilir. Rüya sahibinin hayatında sevincin, mutluluğun ve huzurun artacağı, güzel zamanlar geçireceği bir süreçte olduğunu gösterir. Rüyada manava gitmek, rüya sahibinin yaşamındaki sıkıntılara ve zorluklara karşı çözüm arayışını simgeler.
Bu rüya, kişinin yalnızlık, hastalık, mali ya da duygusal sorunlar gibi zorlayıcı durumlarla karşılaştığını ve bu sorunlara karşı mücadele etmek, çıkış yolları aramak için gösterdiği çabayı ifade eder. Rüya sahibi, zorluklar karşısında umutsuzluğa kapılmak yerine, çözüm bulma ve kendi imkanlarını yaratma gayreti içinde olacaktır. Bu rüya, kişinin sorunlarla başa çıkma gücünü ve kararlılığını da işaret eder. Rüyada manav açmak, zor bir döneme işaret eder. Rüya sahibinin hayatında bazı sıkıntılarla karşılaşacağı, çıkış yolu bulmakta güçlük çekeceği anlamına gelir. Yardım almak için çaba sarf etse de, bu süreçte istediği desteği bulamayacağı ve çabalarının karşılıksız kalacağına yorulur. Kişi, zorlayıcı bir döneme girerken, olumsuz gelişmelerle yüzleşebilir. Bu rüya, sabır ve direnç gerektiren bir sürecin habercisi olabilir. Rüyada manav tezgahı görmek, bereket ve rızkın artacağını işaret eder. Kişinin hayatında bolluk ve zenginlik dönemi başlayacak, beklenmedik şekilde kazanç sağlayacağı bir süreç içine girecektir. Ayrıca, yeni bir iş fırsatının kapıda olduğunu ve bu işin oldukça kazançlı olacağını da gösterir. Rüya, minnettarlık duymadan, helal ve temiz kazançla, rahat bir yaşam süreceğinizi belirtir. Aile ve çevreyle huzurlu bir yaşam sürecek, maddi zorluklardan uzak durulacaktır. Rüyada pazar tezgahı kurmak, kişinin küçük çaplı bir iş kuracağına ve başlangıçta pek fazla kazanç sağlamasa da zamanla başarılı olacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin yaptığı yatırımların meyvesini alarak işlerinin büyüyeceğine ve daha fazla kazanç sağlayacağına delalet eder. Ayrıca, ilerleyen zamanlarda yanında başkalarını da çalıştıracak kadar işlerin iyi gideceğini ve finansal anlamda güvenli bir yola gireceğini haber verir. Rüyada tezgahı boş manav görmek, maddi anlamda zor bir dönemin habercisi olabilir. Bu rüya, kişinin gelirinin azalması veya işlerinde bir duraklama yaşaması anlamına gelebilir. Aynı zamanda, kişinin beklentilerinin karşılanmaması ve bazı hayal kırıklıkları yaşaması da yorumlanabilir. Tezgahın boş olması, kişinin rızkının daralacağına, önemli fırsatların kaçabileceğine veya istediklerini elde etmekte zorlanacağını işaret eder. Ancak bu durum, geçici bir süreçtir ve kişinin azimle çabalarını sürdürmesi gerektiğini gösterir. Rüyada manavdan elma almak, genellikle bereket, sağlık ve mutluluk anlamına gelir. Elma, rüyada genellikle olumlu bir simge olarak kabul edilir. Rüya sahibinin hayatında yeni fırsatların doğacağına, maddi anlamda kazanç sağlayacağına ve işlerinde başarılar elde edeceğini işaret eder. Ayrıca, elma almak, rüya sahibinin sağlıklı bir döneme gireceğini ve kişisel anlamda huzurlu bir hayat süreceğini de simgeler.
Elma almak, duygusal açıdan da kişinin tatmin olacağı ve sevgi dolu ilişkiler kuracağı bir sürece gireceği anlamına gelir. Rüyada manavdan karışık sebze almak, kişinin hayatında çeşitlilik ve dengeyi arayacağını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin farklı alanlarda fırsatlar ve seçenekler ile karşılaşacağını gösterir. Karışık sebzeler, her türlü zorluğun üstesinden gelmeye yönelik birden fazla çözüm yolu bulacağına ve birçok farklı alanda başarılar elde edeceğine delalet eder. Aynı zamanda, sağlıklı bir yaşam tarzını benimseyeceği ve fiziksel, duygusal olarak dengeli bir hayat süreceği anlamına da gelir. Bu rüya, kişinin hayatına yeni başlangıçlar yaparak, yaşamını zenginleştirecek yeni deneyimler kazanacağına da yorulabilir. Rüyada manavdan karpuz almak, genellikle bolluk, bereket ve sevinçli gelişmelerle ilişkilendirilir. Karpuz, büyük ve tatlı olduğu için bu rüya, kişinin hayatına büyük ve olumlu değişikliklerin, kazançların geleceğini işaret eder. Rüya sahibi, iş hayatında veya kişisel yaşamında önemli fırsatlar yakalayacak, emeklerinin karşılığını alarak rahat bir döneme girecektir. Aynı zamanda karpuz, sağlıklı bir yaşamı ve duygusal tatminatı da simgeler, rüya sahibinin ruhsal olarak da huzurlu ve dengeli olacağı bir dönemden geçeceğini gösterir. Bu rüya, maddi ve manevi anlamda güçlü bir dönemin habercisi olarak kabul edilir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.